Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta fark etmediğiniz 10 detayı inceleyeceğiz arkadaşlar ve ilk detayımız B ile. Bir de detayımız şöyle bir şey.
Be cool.
Eskiden arkadaşlar biraz daha remodelleşmiş bir hali vardı. Yalnız remodelleşmiş derken yani şimdiki bir daha kötü. Bunu söylemeye çalışıyorum sizin için. Bu arada arkada televizyon açık, onun sesi geliyorsa özür dilerim. Yani arkadaşlar remodelleşmiş bir daha güzeldi. Bu yüzden Supercell yetkililerine sözüm var. Arkadaşlar remodelleştirin şu B'yi. Eskiden daha güzeldi. Ama aksesuar değil, yıldız gücü gittikten beri üzülüyorum çünkü cidden hiçbir şey olmuyor. Yani bu öyle bir güzeldi ki bir canla kurtuluyordum lan, ne güzel. Dostluk maçlarında onu oynuyorum hep. Şimdi ikinci detayımız. Bu arada 5 detay anlatacağım. Şimdi Colette'de gördüğünüz gibi böyle. Ve bu Spike'la alakalı. Biliyorsunuz Colette'nin sevgilisi Edgar. Ama Edgar'dan sonra sevgili oluyor. İlk önce Spike'tı. Yani Spike'ı daha çok kukla olarak seviyor. Sonra attı gitti işte öyle dünyalar. Ve zaten yeni bir fotosu da yayınladı YouTube'da. Brawl Stars yayınladı bunu ve üçüncü detayımız. Üçüncü dediğim detayımız Bibi ile. Bibi'nin sesi değişti. Gördüğünüz gibi Sayonara diyor artık. Yani ses değişti derken bir ses daha eklendi. Sayonara diyor. Bu Sayonara sesi aslında bir anlamı var ama bunu ne olduğunu bilmiyorum çünkü çok araştırmadım.
Yes!
Şimdi o sesi bulmaya çalışacağım.
Bubble trouble! Somebody order a knuckle sandwich? Mr. Bat says hi. Mr. Bat says hi. I'm a cool cat. Tough as nails, hard as a rock.
Gelmiyor lan ses.
Bass bubble! Bass bubble! Mr. Bat says hi. Sayonara.
Heh, geldi. Sayonara. Bu ses yeni eklendi. Yani bir hafta iki hafta falan oldu ekleneli ve ben bunun teorisini yapmak istiyorum. Teorisini değil de detayını. Şimdi sonraki detayımız dostluk maçında yapmam gerek. Bu detayımız arkadaşlar nerede? Şu neydi ismi? Unuttum. Neyse. Şura. Heh. Burada mantar tuzağı haritasını seçip oyuna girmeniz gerek. Dilim dolaştı.
Başlayalım. Bu arada kapalı alandayım. Yani ses yankı yapıyorsa özür dilerim. Beyler gördüğünüz gibi sağda ışık yanıp sönüyor. Bu Q dilinde bir işaret demek. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Gram. Yoksa bize ipucu mu veriyor? Veya şu bak kutuların üstünde de yanıp sönüyor böyle. Ve şurada Albay Ruffs var. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu haritaya Albay Ruffs'la girerseniz şuradaki Albay Ruffs kayboluyor. Bir de şöyle bir şey var. Şuradaki işaret var ya, bizim yerimizi gösteriyor. Bazen şimdi botlarla oynuyoruz diye öyle bir şey yok. Bu arada yalansa özür dilerim. Bu haritadaki detayları da anlattığımıza göre her bir detay daha vardı bu haritada. Bu arada bakın, bu haritada Jackie ile girerseniz ve yenilirseniz hiç güzel bir görüntü alınmaz. Söyleyeyim. Bakın aynı şey burada da geçerli. Ve burada Albay Ruffs yok. Burada var. Ne yani, normal bir şey. Ve her yer köpek mamasıyla dolu. Albay Ruffs'ın haritası olduğu için. Bir de şu kutuların parlaması benim hoşuma gitti beyler ya. Seviyorum bu kutuları. Ve üstünde bir yazı var. Ya da baloncuk. Bibi'nin balonu. Neyse şimdi çıkalım. Son detayımızı anlatmaya geçtik arkadaşlar. Bu da Belle hakkında. Belle çok kişi yok yeni geldiği için.
Now, come on, let me show you how it's done.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Belle elektrik şoku atıyor. Ama şöyle bir şey var. Bu elektrik şokunu tek şokla atıyor. Yani tek bir kabloyla. Bu nasıl oluyor derseniz arkadaşlar bakın tek şokla, yani tek bir, neyse ya. Söyleyemeyeceğim çünkü çok yorgunum. Şimdi işten geldim. İşten değil de daha çok marketten geliyorum. Bayağı bir yürüdüm. Ayaklarım kırıldı. Arkadaşlar bakın şu tek kablo var ya, şu elektrik paneline gidiyor. Buysa Belle'nin silahına güç veriyor ve Belle bir tane ışın atabiliyor. Aynı Jessie gibi. Bir de Jessie'nin değil de Colt'un annesi diyorlar. Abi Wi-Fi'm gitti ya. Bu nasıl bir iştir? Şimdi siz gidin bakın. Çünkü ben şu anda Wi-Fi'm yok. Bakıyorum. Var. Gösteriyor ama yok. Bu nasıl olan bir şey bilmiyorum. Heh. Geldik ama oyun çalışmıyor. Bu nasıl oyun oğlum? Oyun yapacaksanız doğru doğru yapın.
Gotta secure the bag.
Colt'un annesi diyorlar. Bilmiyorum, hikayede öyle geçiyor. Star Park girişi.
Come on, let's go,
Bir de diyorlar ki arkadaşlar Belle'in mesafesi Piper'dan daha uzun. Birazcık yani. Birazcık arkadaşlar. Bir de Belle'in mermileri sekiyor diye şu kadar yani bakın. Karakterin ayaklarıyla hesaplayacağım. Ayak izlerini görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adımlık bir yerden sonra sekmiyor arkadaşlar bu mermiler. Bu detayı da verdiğimize göre artık videomuzu bitirebiliriz. Görüşürüz arkadaşlar ve sağ olun.
Now come on, let me show you how it's done.
Sevgilerle kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.